Çekeriz. Ma ay, min, ay ne Minecraft'ı diyorum. E, Roblox videomu çekiyoruz. Roblox videomuzun adı Roblox Örümcek Adam modu. Örümcek Adam modu çok iyiymiş dediler bize. Bir de hemen çekeceğiz. Bu bizim üçüncü videomuz. Üç abonemiz var. Ama şimdi bugün başladım kanalımıza. Enes diye bir arkadaşım var. Spiderman olacağım ben demiş. Onun videosunu çekelim dedi. Değil mi yanında? Söyle bakalım.
Evet arkadaşlar gör Buğra bir karakterimi göster karakterimi. Adamlar bir karakter, insan bir karakter.
Bakın.
Buğra bir arabayı çek, yana çek. Arkadaşlar bunun gerçek hayatını yapacağız.
Lan lan.
Bakın arkadaşlar karakterim. Göster Buğra.
Bak.
Güzel göster ha.
Çekelim. Çık.
Arkadaşlar Spider-Man karakterim güzel mi?
Güzel.
Arkadaşlar yeni yaptım.
Tamam hadi görüşürüz.
Buğra benim arabam lan o.
O benim.
Lan benim.
Seninki...
Plakaya bakalım. Bu elli üç yani.
Hangisi? Evet.
Arkadaşlar benim arkadaşlar bu arada Kral Enes'i de takip edin.
İşte benimki. Lan çek, bu benim arabam bak.
Nasıl?
Şimdi gidersin. Git.
Nasıl?
Git. Git.
Aa.
Hmm. Hmm.
Yani arkadaşlar Buğra'yla arkadaşlar Enes Kralı da Kral Enes'i de takip edin.
Benim adım, benim kanalım adım Mavra Buğra.
Evet arkadaşlar.
Bugra, Mavra Bugra.
Dur, adın ne?
Hı.
Adım Mahmut.
Arkadaşlar bu videodan sonra adın, adın ne? Adım Mahmut.
Arkadaşlar
Kimsin sen de? Kimsin? Ad Kimsin sen?
sen de Buğra, ben Spiderman'ım. Spiderman diyor. Adım Mahmut.
Dın dın dın.
Arkadaşlar bugün manavcı açacağız. <laughs>
Ay, garaj benim.
İki, ikili garaj al.
Hayır bir.
Tamam ben de kendi evim, tamam ben de kendi ben de ikinci evimizi alayım, tamam mı?
Senin evin olacak o benim evim bu ya. Arkadaşlar bir tane araba var, çok güzel araba, o araba da benim. Açalım.
Arkadaşlar aynı arabalarımız aynı, bilmiyor bu. Buğra ben evimi satın aldım.
Tamam.
Görmek ister misin?
İstemiyorum. Ne?
Kıskanırsın birazcık.
İyi. Benimkine aynı lan.
Nasıl evin benim seninkiyle aynı?
Daha güzel benim evim.
Buğra sen diyor ki benim evim daha iyi duruyor. Benim evim daha iyi duruyor.
Ya benimki daha güzel duruyor.
Senin gibi boka benziyor.
Lan!
Açalım kapıyı.
Buğra ben adamları yasaklıyorum evime gelen yabancıları.
Tamam. Kapıyı sakla.
Sen ne yap?
Arkadaşlar. Enes'in benim kankam Enes Enes ya. Ben de bu süper kahramanım. Hmm, Tamam. Uyuyacağım biraz ben. Aa, evimin rengi de kırmızı.
Arkadaşlar Burak'ın ev... Arkadaşlar ne oluyor? Burak'ın evinde bir şey oldu.
Ne oldu?
Hmm.
Bakalım. Ne oldu?
Antep.
Turuncu yaptım çünkü.
Ey Allah'ım ya. Kırmızı hastası bu arkadaşlar.
Bak şimdi ne oldu?
Arkadaşlar perdeyi de kapatayım. Kimse bakmasın camda. İstemiyorum. Zaten, zaten sinirliyim böyle. Tövbe estağfurullah. Oyun başlasın mı Burak?
Başladım zaten.
<laughs>
Ya müdür içine bu video görüşürüz arkadaşlar. Bu video beş bin like gelecek.
Dur. Bir dakika ben de geleyim. Ben de ben de bitir la.
Gel geleyim. Bu video on bin abone gelmezse sizi ağzınızı kıracağım. Hadi görüşürüz. Bye bye.
Arkadaşlar.